Acayip bir vakte eriştik. Yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına derman arıyor. Derman belli değil, dert belli değil. Acayip bir dünyada yaşıyoruz. Koyun belli değil, kurt belli değil. Bir başkası bir başka dilden söyler, o birazcık da gönülden söyler, öyle der. Acayip bir derde düştüm, herkes gider karına. Zerrece tamahım yok şu dünyanın varına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Rızkımı veren Allah'tır, kimsenin önünde ceket düğmelemem. Sahibim Allah'tır, var edenim O'dur. Sadece O'nun rızası der, yürürüm. Şu fani alemde dikkat edin. Şu acayip dünyada ya değerlerinize göre yaşarsınız veya diğerlerine göre yaşarsınız. Değerlerine göre, inandığı esaslara göre yaşayan müminin bir duruşu vardır. Diğerlerine göre yaşayanların da tek derdi bir kuruştur. Kuruşu olanların, derdi kuruş olanları siz memnun edemezsiniz, mutlu edemezsiniz. Her şeyden şikayet ederler, her şeyden yaka silkelerler. Hiçbir şey onları mutlu etmez. Hani atalar der ya, arpası az olan zayıf atın kıblesi çok olur. Nereden menfaat gelirse yüzünü oraya döner. Menfaat batıldan geldi, menfaat küfürden geldi. Döner yüzünü o tarafa ama zerrece sana dönüp de meyletmez, bakmaz. Neden? Çünkü bu insanların kıblesi menfaat üzere kurulmuştur. Bunların tek bir dertleri var, dünyalarını mamur etmek. Benim olsun diye, dolsun diye. Senin olsa ne olur, benim olsa ne olur? Giderken kim ne götürmüş? Bir iki metre bezden başka şu musallaya kim neyle gelmiş? Mezara kim neyle girmiş? Lakin bu fani alemde bunu düşünen kim ki?
Harun Reşit'in karşısında Şakiki Belhi rahmetullah sohbet ederler. Bir ara Şakiki Belhi der ki, padişahım, müminlerin emiri sultanım, çöldesiniz. Farz et ki bir çöldesiniz. Ekmeğiniz yok, suyunuz yok. Susuzluktan ölmek üzeresin. Ve oracıkta bir insan size bir yudum su verme karşılığında şu servetinizin yarısını isteseler ne yaparsınız? Müminlerin emiri Harun Reşit der ki, servetimin yarısını veririm. Neden? Hayatta kalmak için bunu yaparım. Der ki sultanım, servetinizin yarısını verdiniz, o suyu içtiniz. Bir müddet sonra o içtiğinizi dışarıya çıkarmanız gerekiyor. İdrarınızı yapmanız gerekiyor. Ama bir türlü çıkaramıyorsunuz. Tabip der ki, kalan mülkünü de bana ver, sana yardımcı olayım. Ne yaparsın? Mecbur veririm der. Ve Şakiki Belhi döner şöyle der. Be sultanım, madem ki başlangıcı bir damla bir yudum su, sonucu bir damla idrarsa neyine güveniyorsun? Neyine mağrur oluyorsun? Ne adına bu kavgalar? Ne adına bu itişip kakışmalar? Ne adına terk edersiniz Allah'ın yolunu? Ne adına terk edersiniz beş vakit namazınızı? Ne adına kavga edersiniz Müslümanlar? Size ait olan ne ki? Neyin kavgasını veriyoruz? Unutmayın ki bedelini ödemediğiniz hiçbir şey sizin değildir. Bedelini ödediğinizde mahşerde karşınıza çıkacaktır inşallah.